Merhaba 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 arkadaşlar merhaba.
Bölümün arkadaşlar. Oda vlogla karşınızdayım ben de. Ben de bir oda vlog yapmak istedim size. Size odamı göstereyim. Herkesin merak ettiği odam. Bakın size göstereyim. Bakın bu benim 2 yıl oldu bunu alalı. 2002'de hatırlıyorsunuz tüplü televizyonum vardı. Tüplü televizyonumu attık. Çünkü tüpü bitti ve bozuldu. O yüzden tüpü bitti ve bu Android televizyonu aldık babamla. Bakın böyle bir televizyon. Beğenenler yorumlara yazsın. Böyle kapı. Eski kapımız. Biz burada arkadaşlar benim küçüklüğümden beri 2006'dan beri oturuyoruz böyle uzun oldu. 18, 19, 20, 19, 18 yıldır falan ben burada küçüklüğümden beri bu evdeyim arkadaşlar. Bu apartmanda oturuyorum. İşte böyle. Bakın burada ben bunu yapıştırdım kendim yaptım.
Oldum mahkum, bir güzel geldin sen, keşke hiç gitmesen.
Bakın böyle. Burada.
Kurban oldum kaş gözüne, inan ölürüm ver sözüne.
Bakın böyle. Bakın böyle arkadaşlar.
Söyle onu.
Bunu da bir yıl 2022'den aldık.
Bugün bayram, bugün 23 Nisan, atamızdan armağan.
Burada başka bir şey vardı böyle. Onu da baktım fotoğrafını yaptım.
Bütün çocukların bayramıdır, el ele oluruz biz her an.
Bakın böyle. Ayrı İşte burada bunları yapıyorum.
Bugün bayram, bugün
Videolarımda görüyorsunuz zaten bunu. Kendim yapıştırdım. Bir yere gitmiştim, orada yaptım. İşte böyle. Mezun oldum arkadaşlar. Mezuniyet şeyim. Bakın böyle. Mezun oldum arkadaşlar. Ben 14 Haziran 2004 mezunuyum. 6 ay oldu arkadaşlar ben mezun oldum. Bakın burada fasulye masam göstereyim. Bakın fasulye masam böyle. Bunu da 4 yıl önce aldım arkadaşlar. 2020'de aldık biz bu fasulye masayı da. Bakın böyle.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Bakın böyle fasulye masam. Bu da benim sandalyem. Yılla benim küçüklüğümden beri bu sandalye arkadaşlar. Bakın böyle.
Göreceksin.
Böyle dönebiliyor.
Tamam, tamam, sağ ol.
Böyle dönüyor.
Allah'ım sen kızımı bana bağışla. Bana bağışla ya Rabbim.
Benim kalem koleksiyonum. Bir sürü kalemim var. Böyle bir sürü kalemim var koleksiyonumda. Her ben kalemleri çok seviyorum arkadaşlar, renkli kalemleri. Bundan beri de böyle kalemlerim var bir sürü bakın. Bu da benim tabletim. 2018'den beri var bu tablet. Böyle. İşte bu da benim yatağım. Eskiden başka yatağım vardı hatırlıyorsunuzdur. O kırıldı arkadaşlar. Bunu yaptım. Yatağım bunda.
Ya Osman de doğru söylersin.
Böyle. Bunda yatıyorum arkadaşlar.
Ya bu devirde hala öyle adamlar varmış demek ki.
Yılda 2022'den beri. 2-3 yıldır. Bakın böyle.
Tabii herkesler senin gibi akıllı, kültürlü ve mantıklı olamazlar.
Beğenenler yorumlara yaz. Bakın böyle. Bu da battaniyem.
Değil mi Osman?
Canım battaniyem.
Bakın yeni perdem. Annem yeni perde aldı arkadaşlar. Buraya taktık yeni perdemi. Eski perdeler gitti. Hatırlıyorsunuz eski perde videomda. Hızlı kısa videomda. Bakın böyle yeni perdem var artık. Bakın bu tül de yeni. Beyaz perdesi de yeni. Böyle arkadaşlar. Bu da kırmızı dolabım. 2003'te aldık yeni. Eski dolabımı hatırlıyorsunuz, görmüşsünüzdür. Bu da 2003'te aldık kırıldığı için. Buna da beyaz dolap arkadaşlar. Beyaz dolabım var.
Babaları onlara kurban olsun.
Böyle.
Uzat onları bir öpeyim ayaklarından böyle sulu sulu.
Açılıyor böyle. Bakın böyle açılıyor. Bakın böyle elbiselerim var. Bakın böyle elbiselerim var içinde. Bakın böyle elbiseler var içinde arkadaşlar.
Evimize hoş geldiniz ikizler.
Elbiseler var arkadaşlar böyle. Böyle elbiseler var. Kapatalım şimdi. Bakın böyle kapandı.
Görmez misin be? İkizlere karşılama töreni yaptırdım be kraliçem. Hadi bakalım.
Kapandı. Bu da onun üstü böyle. Kardeşim Hüseyin ilkokula gidiyor arkadaşlar. 2. sınıfa. Onların şeyleri. Böyle. Benim çantam geri giderken kullanıyorum. Böyle. Bakın böyle bunda böyle tane şey poşet böyle. Böyle saklanma kutum biliyorsunuzdur. Videomda bir kere görmüşsünüz. Bakın böyle. Bu da böyle kutu boş. Böyle arkadaşlar burada yorganlarım var. Böyle yastık var. Yatağımı değiştiriyorum. Burada küçük bir koltuk var. Burada kardeşim Hüseyin yatıyordu ama artık yatmıyor bu koltukta arkadaşlar. Burada Atatürk kardeşim Hüseyin resmini yaptı böyle. Bunu da 2018, 2018, 2019'da aldım.
Pembe pembe beyaz, pembe pembe beyaz. Acaba hangisi gelecek?
Bunu da kardeşim Hüseyin resmi güzel mi?
Düşünelim biraz.
Bu kalemler. Böyle kalemler var.
Sonra var bir beyaz. Düşünelim biraz.
Bir sürü bir şeyler.
Ondan böyle kafası gelir gider, gelir gider.
Bu da benim sularım. 1 litre su içtim arkadaşlar. 1 litre su. Her gün 1 litre su içiyorum arkadaşlar. Bu şişeden.
Yürü anne, hadi yürü Allah aşkına.
Bu şişeden de içiyorum.
Hadi Kemal, nerede, nerede, hani ya?
Burada şarjlarım. Bu da benim telefonumu taktım şarjlarım. Bu da telefonumun şarjı. Böyle telefonumu taktığım şarjı. Size video çektim telefonun şarjı. Böyle. Bu da tabletimin şarjı. Böyle. İşte bornozum. Böyle işte. Son karne. Mezun olduğum okulun karnesi. Video stüdyo. Yıllar önce kurdum böyle.
Arkadaşım Efe'dir adı, arkadaşım Efe.
İşte şarkılar klipi yazıyordum böyle videolara.
Sen de gel durmadan ey arkadaşım Efe.
Böyle. Video stüdyo. Orgum var.
İşte bir gün katıldım durmadan.
Böyle klavyem var. Şarkı. Burada da mikrofonu.
İşte arkadaşım.
Karaoke mikrofonu böyle. Bunlar işte.
Bu da arkadaşlar bakın benim küçüklük. Kardeşlerimle benim küçüklüğümde yaptığım, benim küçüklüğümde ufak halimde yaptığım en sevdiğim yastık bakın böyle. Burada bazı vardı bakın. Böyle kardeşlerime de bunu yaptık bazı oturalım. Ben de küçükken yaptım arkadaşlar 7, 8, 6 yaşlarında. Böyle koyardı yapıyordum. Bu da mesela. Evet arkadaşlar, bu da benim power bank'im.
Bebeleri geldi ya şeyden, hastaneden. Onlara
Bu da normal telefon kulaklığı.
eğlence yaptık. Bebeleri gördünüz mü, nasıllar?
Böyle.
Ya ağam var ya, görmeniz lazım.
Böyle arkadaşlar işte.
Nasıl güzeller, nasıl tatlılar.
Böyle bir şey. Burada da böyle desen kendim yaptım bunu.
Böyle boncuk gibiler, böyle nazar boncuğu gibi ya.
Burada Tom ve Jerry gösterdim. Tom ve Jerry. Bunu da bir yerden aldım.
Maşallah.
Böyle görüyorsunuz bu var. Tom ve Jerry. Bu benim sünnet fotoğrafım. Yılı 10, 11, 13, 14 yıl önceden. Böyle benim 8 şeyim. Bunlar da var. Benim küçüklüğüm, benim 2013, benim 2023'te çektiğim fotoğraf bir yıl önce. Karne, 2022 karne aldım. Hayvan olmadı. Karne aldım oldu. Atatürk, burada Türk bayrağını aldım. Böyle bir yerden almıştım. Yuvarlaya koydum bunu. Bu benim param arkadaşlar. 2012, 2012, ay, 2023 ya da 2023 şeyde aldım arkadaşlar. 2002'de falan aldım, böyle koydum.
Tıkla ve kanalımıza abone ol.
Bakın böyle pano da var. O yüzden ben buraya bir şeyler koyuyorum arkadaşlar. Böyle BİM'den aldık. BİM'den almıştık eskiden. Ondan beri var. Evet arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Ya videomun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve like açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Sizi çok seviyorum. Beni izlemeyi unutmayın. Abonelerimi de çoğaltın. Hadi bakalım, abone olmaya başlayayım bakalım. Bayağı abone yapın arkadaşlar. YouTube hareketim gelecek yakın arkadaşlar. Onu da getirmek gelecek. Onun için abone yapın. Size de YouTube hareketimde de video çekeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ben çıkamam yokuşu.
Bye.